Oraya
Hadi dene.
Hadi nə deyim axır? Hər sənə deyirəm də, altı kərə oldu. Deyim ha. Xəbərlər, xəbərlər, xəbərlər. Ajans Vito.
Saygıdeğer Brüksel cemaati, değerli misafirler. Altıncı Uluslararası, İnternasyonal, Nasyonal, Yarı Nasyonal şenliklerimize hepiniz hoş geldiniz.
Ha.
Bu arada neyle geldiniz?
Əgər nə ilə gələcək axır? Tramla, metroyla, büslə. Hə, millət park yeri bulamır ki, arabasından çıxamır ki millət eşiyə.
Sen de haklısın. Aradan tam tamına bir bir on sene geçti. Biz gene sizler için gece demedik, gündüz demedik, yemedik, içmedik, soğuk demedik, sıcak demedik, taptık, tapıştırdık, yığdık, yığıştırdık, kes kopyala, Wi-Fi'den indir haberlerimizle yine sizinleyiz. Şimdi de nostalji haberler. Altı sene önce biz bu programa başladığımızda
Bir.
lokalde çay yirmi beş sent idi. Şimdi elli sent.
əlli sent oldu. Yüzdə yüz zam gəlib ha.
Bizde enflasyon var kardeş. Bizim hatamız değil.
Vay be.
İki, lokali Marukan kardeş Muhammed ve fedaisi Abdülcelil çalıştırırdı. Şimdi ise lokali son dağlı Servet Ballı Ses'e teslim ettik. Hayırlı işler, bol güneşler kardeş. Bu arada Servet'im satışlara hız ver, ihtiyacımız var kardeşim.
Üç.
Üçüncü haberimiz sağlık sektöründe. Orta Doğu ve Balkanların en meşhur ortopedisti Profesör Doçent Doktor Vedat Uçar ilk hastasını sakatlamıştı.
Ə, o Vedat, o bizim Vedat.
Aynen.
Ay, o məni sakat eləmişdi ha. İki saat ayağımın arasından öldüm ha. Mütver para da ödəmirdim ha.
İddialara göre şikayetler arttığı için doktorluk mesleğini bırakıp İzmir'de toptan sebze meyve alışverişine girmiş. Allah işlerine sürat versin.
Zaten onu o kurtarır, başqa kurtarmaz. Milləti öldürəcək.
İslam emiyle ilk o zaman tanışmıştık altı sene önce.
İslam əmi də ey adamdır, Allah var, qaləndər adam.
Altı sene önce en yüksek şomaj dokuz yüz elli euroydu. Ev kiraları dört yüz elli euro.
Kardeşim şimdi de şomaj dokuz yüz eurodur ama ev kiraları çıktı yedi yüz elli sekiz yüz. Bu millet ne diyecek?
İnsaf bunun neresinde?
Duyurulur.
Şimdi de günümüze dönüyoruz arkadaşlar, haberler. Bruksel Ehl-i Beyt Türk İslam Merkezi her alanda başarılarına imza atmaya devam ediyor. Ekonomik krizle savaşan halka son hızıyla ihsan kampanyasıyla destek vermeye devam ediyoruz. Salı ve Perşembe günleri Tevessül ve Kumeyl duvarlarında Tunay abinin fırından getirdiği pasta ve böreklerle afiyetle yiyebilirsiniz. Ayrıca Türk usulü sobamızla fırın patates, kestane kebap, patlamış mısır menümüzle her zaman hizmetinizdeyiz.
Ayrıca hastalandığınız zaman, üşüttüğünüz zaman gelip sobamızda ısınıp hastalığınızı geçirebilirsiniz.
Ayrıca haz yemeği, ölü yemeği, diri yemeği, yaralı yemeği, hayır yemeği, sünnet, sünnet yemeği ile ekonomik krize tam hızıyla destek vermekteyiz. Bizleri destekleyin. Geçiyoruz başka bir haberimize. Geçen sene yumurta tokuşturma şampiyonu olan Sayın Belediye Başkanımız Emir Kır, belediye başkanı olmam buna engel değil. Antrenmanlıyım, gencim, azimliyim. Yine ben şampiyon olacağım, inanıyorum, başaracağım diye iddialı konuştu. Biz de Emir Bey'e yiğit er meydanında belli olur diyoruz. Diğer bir haberimiz, toplumun sırtına yüklenen vergiler, zamlar ve ödemeler sonunda milleti bel fıtığı yaptı. Bu kadar yükü dozer olsa dozer taşımaz. Sayın yetkililer, gidin palet palet vergi kasıran büyük firmaların peşine düşün. Cebinde yüz lirası olmayan garibandan elinizi lütfen çekin. Evet, dördüncü,
Ha, sen de az ya, millet alırsan beni.
dördüncü haberimiz Belçika Kralı Kral Albert iki'den. Kral Albert iki siyasilere önemli mesaj. Etranjelere rasistlik yapmayın. Onlar bu devletin en ağır işlerinde çalışıp en az parayı bazen kaçak, bazen deklarerler çalışarak alıyorlar. Patronlar ayın iki günü şomaj teknik verdikleri zaman kontrolcülerle endepandanlar kovalamacı oynuyorlar. Al satarım, bal satarım, o ne mahveder ben yakarım. Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Evet. Başka bir haberimize geçiyoruz. Geçen sene Azerbaycan bilim adamlarının başlattığı araştırmalar sonucunda Fatma Gül'ün suçu bulundu. Fatma Gül'ün suçu bekar olmasıymış. yirmi altı devletten ayrı ayrı Fatma Gül'ü istemeye gittiler. Böylelikle Fatma Gül'ün de defteri kapandı.
Fatma Gül evlenmiş bu arada.
Evet. Şimdi de Afrika'nın insanı neden aç diye düşüncemiz vardı ve ta uzaklardan, Afrika'nın balta girmemiş ormanlarından misafirimizi davet ettik.
Ana.
Bizi kırmadı. Buraya kadar geldi. Misafirimiz Muyongo Drogba'yı davet ediyoruz alkışlarınızla.
Bonjour, bonjour.
Monsieur Drogba, bienvenue.
C'est Drogba, pas Drogba.
Drogba, bienvenue.
Oui.
Bonjour.
Bonjour. Yeah.
Comment ça va, monsieur?
Bien, et vous?
Elhamdülillah, bien. Ha burada soru var da Fransızca ben nasıl soracağım şimdi onu?
Sen çekil, ben sorarım. Hey, mon ami, comment ça va?
Bien, très bien, merci. Et toi?
Ça va?
Dis-moi.
Hmm.
Hadi, hadi sor. Haber.
Dis-moi, pourquoi fakir toi?
Fakir?
Oui?
C'est quoi Fakir?
Comme toi?
Moi, je ne suis pas Fakir, hein?
Oui, fakir.
Non, je ne suis pas Fakir. Bon, je vais vous détailler pourquoi l'Afrique est en sécheresse. Les Européens, les Blancs, plutôt c'est les Blancs qui sont venus chez nous. Ils ont foutu les désordres. On avait de l'or, on avait des diamants, on avait le métal, on avait tout. Vous êtes venus prendre. Maintenant, il ne nous reste plus que les noix de coco et les mangos.
Tamam, relax kardeş, relax.
Ah!
İlefe oradan yumurta falan getir, yesin aç kardeş. Ha kardeş, Bon appétit.
Ah, c'est quoi ça? Qu'est-ce que c'est que ça?
Yumurta.
Yumurta <laughs> rouge? Ah, merci.
Öf
Hein?
Bon appétit.
Bon, je vais, euh, je vais continuer pour votre question. Ici, à la Cour européenne, vous voyez toujours des photos des, des, des Africains qui sont maigres comme ça. Mais vous, vous avez tout pris, vous avez mangé, les Blancs sont devenus comme ça. Hein? Mais nous sommes toujours comme ça. Alors pourquoi c'est à cause de vous? C'est pas nous qui sommes comme ça.
Ha bu nedir?
Ha, hələ bir görüm, bunu mən anlamıram ki, sən nə deyir. Bu nə dilcə konuşur?
Tamam. Tamam, okey, okey.
Ha, sən nə anlayasan axır? Mən konuşuram, anlayamıram, sən nə tər anlayasan?
Ya hele dur, bir tane daha soru hazırlamışım. Ne ters soru hazırladım?
De görəyim.
Ya ben hele bir diyebilsen dene. Ya bu Afrikanlı kardeşler sporda, atletizmde, bütün böyle yetenek gerektiren şeylerde hep yeteneklidirler. Ama bir sen trafiğini Allah bullah edipler ya. Ne olacak? Peki sor.
Ah, je vous comprends, monsieur.
Ha.
Hein? Nous, on sait mieux rouler que vous. On sait rouler même avec les animaux mieux que vous avec ici en, en automobile. Ok?
Okey.
Ça va maintenant arrêter de faire ça et humilier les Noirs.
Öyle.
C'est vous.
Tamam, c'est notre problème.
Ok? Bon, merci pour le yumurta.
Bon appétit.
Et bonne fête à vous tous et à vous aussi. Je dois prendre le métro moi maintenant. Hein? Ok?
Allez.
Bon.
Merci monsieur Drogba.
Merci. Merci à vous. Merci. Bonne fête.
Böyle.
Je ne vais pas sucer, merci.
Evet.
Hmm.
Evet.
Ha, bu herhalde borsadan ilgili konuştu. Borsada paraları düşüşteymiş galiba, onları söylüyor.
Tamam, zaten misafirler hepsi anladılar inşallah. Şimdi de hava durumunu sunuyoruz. Evet. Evet.
Hava
Kardeş, bu kış bitmir. Sel, tipi, boran, tufan, Allah Allah bu havur. Ne gaz dayanır ne kömür. Allah'ım bize sabır ver. Gaz parası can yakır, herkes mağazalardan soba alır. Sonumuz da nereye bakır Allah bilir. Şimdi de spor haberlerimize geçiyoruz. Kara, kışa, yağışa aldırış etmeden, gecenin geç vakitlerinde eve alınmama riskine rağmen dışarıda araba içinde yatmayı göz önüne alarak spor yapmak sevdasıyla Hacı Muharrem ve ekibi bu yolda yılmadan, usanmadan mücadele ediyorlar. Bu nasıl aşk? Siz düşünün, biz çözemedik. Organize Müdürü Hacı Muharrem, takımın kağıtsız, küreksiz, lisanssız olmalarına aldırış etmeden amacımız birlik ve beraberlik idealıyla usanmadan, yorulmadan yolumuza devam edeceğiz dedi. Büyükleri evinde didergin eleyen Hacı Muharrem, korkmayın, geleceğimiz emin ellerde. dokuz on sekiz yaş grubu futbol takımını hızla geliştirmekteyiz. Yardımcım Hacı Seyfullah, ben Hacı Kerem ve kameraman arkadaşım Hacı Dayı İsmail.
Ve Hüsamettin, sağlık, huzur, mutluluk ve nice bayramlar diliyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz, iyi bayramlar.
İyi akşamlar.